Bir sonbahar akşamı veda etmiştin bana. Bittin demiştin. Gitmek sorun değil be sevgili. Sen hangi kahpe yüreklerde öldürdün beni? Hangi yüreklere sattın bu aşkı? Bu kadar basit miydi her şey? Bu kadar kolay mıydı gitmek? Yaşadık, bitti deme. Bu kadar kolay mıydı?
Bu ne sevdaydı, düşürdün beni. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Böyle mi bırakır seven seveni? Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun.
Kolaydı değil mi gitmek? Zordu sana bu sevdayı ömür boyu sürdürmek. Hani bitmez diyordun. Hani bu gözlerim senin için bir anlamdı. Yalan mıydı be sevgili? Yalan mıydı? Gidişin bende izler bıraktı. Ne diye sorma küfür edercesine. Haykırmak, beddua edercesine. Bağırmak istiyorum ama kıyamıyorum işte sana. Kıyamıyorum. Kıyamıyorum. Sana kıyamıyorum.
Sebebi sen oldun bu ahuzarın. Her iki cihanda zalim olmasın yerin. Her iki cihanda zalim olmasın yerin. Vurduğun hançerin yarası derin. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun.
Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun.
Sen ne kadar öldürsen de, bitti desen de öldüremiyorum bu sevdayı. Bitti diyorum, ölsün benim için diyorum. Sonra yüzün düşüyor gözlerime, gülüşlerin geliyor aklıma. Ah, ah diyorum, ah bu kadar zalim miydi diyorum. Sen bu sevdayı öldürmedin. Sen beni öldürdün be sevgili, beni. Sana bakan, senle yaşayan bu kadını öldürdün, öldürdün, öldürdün.
Maksudum taşın düşeli cana, feryadi figanım zalim sığmaz cihana. Feryadi figanım zalim sığmaz cihana. Sen nasıl tabipsin çare kılsana, yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun.